Tamam derim, bırak ben hallederim.
Aa, canım bırak.
Ya
Ya, inat etme işte, zaman lazım.
hayır.
Al bakalım. Tatlı niyetine. Yaşadığını kimse öğrenmemeli.
Ne kadar ölü o kadar iyi. Bu telefonlardan anlayan biri var mı? Garip bir şey isteyeceğim.
Yasmin, birazdan burada olur.
Bu galeriden benim buna bakmam lazım. Ne yapıyorsun?
Aa.
Derin yok mu?
Maalesef.
Nerede?
Bilmem. Niçindi?
Saklanıyor mu?
Yok dedim ya. Buyur istersen. Bu kadar mı? Söyleyecek bir şeyin yok mu? Affedersin, özür dilerim, pardon. Daha beni tanımıyorsun bile ama şimdiden yalancı durumuna düşürüldüm.
Söyle ona beni arasın.
Derine kızgınsın galiba. Ya da Suzan Hanım'a. Ama ben her ikisi de değilim.
Sen nereden tanıyorsun Suzan Hanım'ı?
Asistanıyım.
İyi. O zaman doğru insanı buldum.
Bu sözü söyleyen hiç kimse bugüne kadar yanılmadı. Sen Savaş'sın. Yasemin.
Suzan Hanım'ı görmem lazım. İletir misin?
Neden vakit kaybediyoruz ki? Belli ki acelen var. Hadi seni ona götüreyim.
Sevinirim.
Atlatalım mı?
Hayır, devam edelim.
Tahliye emri gitti mi Sargun'a?
Bugün ulaşır.
Güzel. Tülin Hanım biraz meşgul olsun. Ayağıma dolanmasın. O evi mutlaka alacağız, anladınız mı? Ederi ne kadar olursa olsun. Çıkabilirsiniz.
Tam da 2018 hediyeni hazırlarken içine mi doğdu?
Savaş geldi. Seni görmek istiyor. Getiriyorum.
Buraya, Oktay'ın olduğu yere.
Soruyorum işte.
Getiriyorum diyorsun, sormuyorsun. Ne oldu? Abinin gözüne mi girmeye çalışıyorsun?
Ne yapayım şimdi? Yani getirme dersen...
Getir, getir, getir.
Telefonumu alabilir miyim?
Bu aralar ortalarda görünme. Oktay'a söyle, o da görünmesin.
Kim geliyor?
Savaş.
Buraya. Sen delirdin herhalde iyice. Gidin dışarıda bir yerde buluşun.
Yasmin getiriyor. Onun cesaret edip korkmadığı şeyden ben mi korkacağım? Korkamam. Yoksa kimseyi kontrol edemem.
Bu oda değil. Bu taraftan. Suzan Hanım'ın önemli bir misafiri var da.
Seni bıraktığımda küçücük bir çocuktun. Çelimsiz bir oğlan. Koca adam olmuşsun. Hoş geldin.
Hoş mu geldim bilmiyorum ama sizi görmek güzel.
Ne o? Aramızda bir tatsızlık oldu, ben mi hatırlamıyorum?
Tatsız şeyler konuşacağım.
Aç mısın? Sen benim yemeklerimi severdin.
Değilim. Teşekkürler.
O zaman şöyle küçük bir şeyler atıştırırız. Eskisi gibi. Hadi mutfakta konuşalım. Ya yapamayacağım ben seninle böyle resmi resmi. Hadi. Otur.
Babamla meseleniz ne?
Gülümserin kurallarını unutmuşsun. Evet, babanla meselemiz. Yani bizim aramızda. Kemal Bilen'in ortadan kaldırıldığını öğrendim. Şaşırmadın. Biliyorsun yani. Babanın katil olduğunu bile bile onu koruyorsun, öyle mi? Dur bakalım. Ben sana şunu baştan anlatayım.
Çetin milletvekili olunca işle ilgilenmeyi, yani şirketle ilgilenmeyi bıraktı. Tekin'le baban da kendi çıkarları için baş üstünde baş koymadılar. Sonunda da cinayet. Çetin'e her şeyi anlatacağımı anladılar. Ve bana iftira attılar, iftira attılar. Güya kocamı aldatıyormuşum, güya. Hem de kimle? George'la. George o zaman büyükelçiydi. Onunla birlikte çekilmiş resimleri önüme koydular. Gece geç saatlerde odasına girip çıkarkenki görüntülerim. Sonra basına sızdırmakla tehdit ettiler. Çetin'in onuru iki paralık olacaktı.
George'la evlendiniz sonunda. Evliyken gerçekten bir ilişkiniz yok muydu?
O bir kadınla birlikte olamaz. Hiç olmadı. İmkansız.
Bilmiyordum.
Bunu saklamak zorundaydı. Mesleği gereği. Yani ortaya çıkaramazdı. Onun bir ömür sakladığı şeyi ben babam ve Tekin yüzünden ortaya dökemezdim. Benim hayatımı çaldılar. Benim ailemi dağıttılar. Benim çocuğumu benden aldılar.
Ben çok üzgünüm.
Benim aileme sadece bu kötülüğü yapmadı.
Dinlemek isterim.
Öğreneceksin. Zamanı gelince öğreneceksin.
Ben de ailemi korumak zorundayım. Anla beni.
Koru. Tabii ki koru. Kardeşini koru, üvey anneni koru. Ben buna engel olacak falan değil. Bir ömür yetecek servetim var. Al onları kanatlarının altına koru. Ama bana babanı koruma.
Üzgünüm.
İnsan babasını seçemiyor. O benim babam. Ben ona sırtımı dönerim ama bir başkasının kılına zarar vermesine de seyirci kalamam.
Peki.
Sanırım bu şekilde son karşılaşmamız. Artık ben başka bir Suzan, siz başka bir Savaş göreceksiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.